Evet arkadaşlar. Ödemiş Salihli arasında Subatan Yaylası'nın ilginç bir olay göstereceğiz. Yıllardır o dere oradan bu tarafa geliyor. Bu dere de buradan bu tarafa geliyor. Şu kayanın altında su yerin altına gidiyor. Şimdi suyun battığı yere geldik. Buranın, bu vilayetin de adı oradan geliyor zaten. Adı üstünde. Subatan. Subatan Yaylası'nda suyun battığı noktadayız. Dereler şu an kuru ama bakın dere buradan bu tarafa geliyor. O dere buradan bu tarafa geliyor. Böyle turistler gelip gidiyor. Geziyorlar. Suyun battığı yer bura. Subatan Yaylası'nın ismini aldığı yerdeyiz. Oo, her taraf ısırgan. Ot. Bakın arkadaşlar. Oo, bakın.
İşte bunun derinin yok ya.
Evet arkadaşlar. Subatan Yaylası lakabını aldığı su batan yer burası. Bakın o dere buradan geliyor. Bakınız. Dibi görünmüyor. Bakın. İçimize. Bakınız. Bakın. Taş attınız mı?
Attık. Şurada yok en çok.
Nerede?
Çık da yok. Taş mı burada bir tane?
Taş yok ki.
Bir tane büyük taş atar mısınız?
Osmanlı'nın bir taş verecek ama.
Bir buraya atın.
Oraya tamam bak. Orada bilmiyorum ben. Şurada ayağım yapıştı ya. Taşım yok. Osman
Subatan Yaylası'nın ismini aldığı suyun battığı noktadayız. Enço bir taş buraya at. Orada su var, gördün mü?
Derinden bayağı o.
Bak, orada su var. Bir de buraya at kanka.
Derin bayağı.
Burada şey. Arkadaşlar buradan artık yerin altına gidiyor. Oradan kaybolup gidiyor. Subatan Yaylası ismini aldığı suyun battığı noktadayız.
Bakın yani.